İstanbul el kaldırsın. Bu kadar yani.
Ama arka taraf
Kes abi.
Şimdi giderken bizim arkadaşlarla bir temas etmemiz kartlar. Ondan kaynaklı size rica bulundum. Arkadaşlar şuraya bir alan alalım, bir sonra bir bilgileneceğiz ya da temaslarda bulunacağız diye ricada bulunursanız diğer katılımcı partilere.
Olabilir. Bakalım. Şimdi şöyle yapalım. Yok yok, gerek yok. Şunların arkası bizde değil.
Yani içeride farklı bir algı oluşmasın diye onu anlatmaya çalışıyorum. Problem yok.
Bak Arif Başkan'ın arkası beklesin, onlar da gelmek istiyorsa buraya tekrar girer.
Çünkü alan boşalacak o da o zaman da farklı şey olacak. Geçtiler mi bizim alan Evet. Yani oradaki o zaman çağrı zayıflamış olacak ondan dolayı.
Tamam. Öyle yapın bak Arif Başkan.
Size ben de arkadaşlara bir çağrıda bulunursanız bize ben sizi hemen almaya başlayalım.
Geç arkaya Arif.
Problem yok.
Kerim Başkan. Arif Başkan'ın arkası bizi takip etmesin. Bak Arif
Arif Başkanım.
Onun arkası yani gençler gelmesin.
Senden sonra kimse gelmesin.
Tamam, o kısma kadar siz yavaş yavaş alın.
Yok onlar gençler.
Gençler de alma olunca biz şey oluyoruz.
Tamam biz gelme diyeceğiz oraya.
Tamam. Problem yok.
O kısma kadar siz yavaş yavaş alın.
Mümkün o zaman biz sizi parça parça almaya açalım.
Tamam.
Orada arama noktasında problem yığılmamış olur.
Tamam.
Siz de başkanım yavaş yavaş alın.
Siz buradan geçin, biz bakalım.
Bizim bir yardımcı olabilecek, bizi yönlendirecek bir arkadaş bizle irtibat olursa, bir irtibat olursa.
Ben şuradan bakayım. Tamam.
O zaman il yönetimi
Arkadaşlar yavaş yavaş açalım.
İlçe başkanları gelin.
İlçe başkanlığı gelsin.
İzdiham olmasın. Arama noktası.
Kerim Başkan önce ilçe başkanları gelsin.
İki grup arkada, iki grup solda, iki grupta metro yoluna, bir grupta metro yoluna doğru düzeltiyorum. 2-2-1 şekliyle.
İlçe başkanları önce gelsin.
İlçe başkanları
Gel Veli. Gel şöyle ya.
Yürüsene.
Adliyeden çıkamıyor. Lütfen rica ediyorum sizden. Yeterince kişiyi alın.
Otobüse gideceğiz abi.
Biraz bekleyelim ondan sonra.
Biraz bekleyin.
Yok sana demiyorum.
Duruşmaya yetişemiyor. Duruşmaya geleceğiz arkadaşlar. Memur Bey.
Hocam duruşmaya yetişeceğiz ya. Bir müsaade edin ya.
Kenara açsın onları.
Otobüse devam ediyor muyuz mu abi? Otobüse şuradan. Abi geri nereden bu arkadaş yani?
E-Devlet'ten açın.
Aslı arkadaşlar şurayı bir açalım. Şu taraftan çekin. Açalım burayı. Kapatmayın.
Ya mahkemeye girecek olanlar girebilir mi? Allah Allah. Mahkemesi olanlar var ya.
Efendim dün Sayın Ümit Özdağ gözaltına alındı. Bu süreci nasıl değerlendiriyorsunuz, neler söyleyeceksiniz?
Maalesef her geçen gün Türkiye demokrasiden adım adım uzaklaşıyor ve Türkiye hukuk devleti kimliğini kaybetti. Devlet kurumları yönetilmiyor, devlet kurumları savruluyor ve bu ceberrut yapı baskısını ve eziyetini her geçen gün artırmaya devam ediyor. Bizim demokrasiye ihtiyacımız var, hukukun üstünlüğüne ihtiyacımız var, ifade özgürlüğüne ihtiyacımız var, insan haklarına ihtiyacımız var. Ve bugün Sayın Ümit Özdağ yapılanlara itiraz etmek için buradayız. Farklı siyasi partilerden olmak önemli değil. Nereye baktığımız önemli. Biz Türkiye'ye bakıyoruz, Türk milletine bakıyoruz ve Türkiye'nin huzuru ve mutluluğu için buradayız. Maalesef 22 yıldır iktidarını sürdüren bu ceberrut yapı sadece ve sadece kendi koltuğuna bakıyor ve kendi koltuğunu tahkim edebilmek için ve koltuk ömrünü uzatabilmek için elinden geleni ardına koymuyor. Bugün ne yazık ki bu ceberrut yapı koltuğunun üzerine hukuku şemsiye etmiş ve demokrasiyi de ayaklarının altına paspas etmiş. Biz buna itiraz etmek için buradayız.
Efendim neler söyleyeceksiniz? Dün emniyetin önündeydiniz, bugün de adliyedesiniz.
Evet. Evet.
Bekliyorsunuz. Henüz bir sevk olmadı sanırım.
Olmadı. Dün gece 3.30'a kadar İstanbul İl Emniyet Müdürlüğü binasının önündeydik arkadaşlarla. Sonra emniyetteki görevli memurlar bize bu sabah 8.30'da İstanbul Adliyesi'ne sevk edileceğini söylediği için biz dün gece 3.30'da oradan ayrıldık ve sabah 8'de buraya geldik. 8.30'da Genel Başkanı beklemeye başladık. Şu an saat 13 ve halen beklemekteyiz. Genel Başkan binaya getirilmediği gibi İl Emniyet Müdürlüğü'nde bekletildiğini öğrendik. Bir ara hastaneye götürülmüş, getirilmiş diye haber geldi. Avukatları görüştürülmüyor. Birden fazla avukatta vekaleti olmasına rağmen tek bir avukat yalnızca görüşebildi. Şimdi az önce buradan savcılıktan edinilen resmi olmayan gayri resmi bazı bilgiler doğrultusunda, onların ne olduğunu birazdan söyleyeceğim. Avukat şimdi emniyet binasına tekrar gitti. Genel başkanla görüşüp gelecek. O döndükten sonra işin teknik boyutuyla ilgili net bilgileri verebileceğiz. Akşama kadar yetişmesini umut ediyoruz. Söylenen şu, bilindiği gibi dün tek bir soruşturma dosyasıyla gözaltına alındığını biliyoruz. Bu da hakaret davası içerikliydi, yapmış olduğu konuşmadan ötürü. Fakat hukukçular konuşmayı incelediğinde bunun davaya konu oluşturacak bir suç unsuru içermediğini söylediler. Savcılık da bunu görmüş olmalı ki aslında buradaki dosya bile tam olarak hazırlanmamış. Savcılık da bunu görmüş olmalı ki yeni iki tane daha dosyanın hazırlanmakta olduğu söyleniyor. Çünkü buraya geldiğinde ya bilişim suçları savcılığına ya da basın savcılığına getirilmesi gerekiyordu. Fakat şimdi öğrendiğimize göre terör savcısı görevlendirilmiş konuyla ilgili ve galiba halkı tahrik, kin ve düşmanlığa tahrik suçlamasıyla yeni bir dosya hazırlanıyor. Bu da belli ki tutuklamaya matuf bir maksatla yapılıyor. Üçüncü bir dosya hazırlandığı söyleniyor beraberinde. Emniyetteki avukat arkadaşımız döndükten sonra teknik olarak daha açıklayıcı bilgi verebilirim.